Aşk lazım, aşk lazım, sevmeye yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, bitmeyen bir tat lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım. Gelirsen bir yaz daha benimle doyarsan ellere benim sen. Kapı açık dönersen çıkarım göklere. Aşk lazım, aşk lazım, sevme yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım.
Ben artık telefonumda sizi sevgilim diye kaydetsem. Bir problem olmaz herhalde.
Bu kadarına razıyım diyorsan.
Yarım saatlik sınırlama zorlamıyor değil. Ama adım adım gidersek aşamayacağımız daha yok.
Tamam.
Burası mı?
Tamam. Bundan sonrası sıcak bölge. Daha fazla gitmeyelim.
Tamam.
Yarın görüşürüz.
Sabaha kadar kendimi yedim, bitirdim. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Bana bir şey söyle, bana bir yol göster. Tamam, bana istediğin kadar kız, söv, ne bileyim döv ama bir şey söyle bana, bana bir yol göster. Ben bunu nasıl telafi edeyim?
Aklından ne geçiyordu?
Geçmiyordu aklımdan bir şey. Geçmiyordu. Aklımdan bir şey geçiyorsa seni mahallenin ortasında öper miyim? Durmuş demek ki. Düşünemedim mahalleyi.
Ya ne demek düşünemedim ya? Nerede yaşıyorsun sen? Nişantaşı'nda falan mı? Hem tek mesele o değil ki.
Ne var başka?
Ya seni tanımıyorum. Anladın mı? Daha önce neler yaşadın, kimlerle birlikte oldun bilmiyorum. Ama ben öyle her önüme çıkanla da öpüşmüyorum. Ya o kadar izliyoruz, okuyoruz. İnsanlar o ilk anın büyüsünü anlatmaya doyamıyorlar. Benim nasıl oldu? Mahallenin ortasında.
Bir dakika, sen daha önce hiç
Benim çalışmak dışında başka hiçbir şeye vaktim yok demedim mi sana? Ya şöyle kenarda köşede kendime sakladığım 3-5 an vardı. Sayende bir tanesi rezil oldu.
Hiç mi?
Uzatacak mısın?
Yok yani
Ben ne? Çok özür mü dilersin?
ben köpek gibi pişmanım.
Belli. Yüzün beşlik simidine döndü.
O ne?
Deyim. Ağzın diyorum kulaklarında.
Ha. <laughs> O da kendini toparlar birazdan.
Pislik.
Ya ben çok aşığım. Çok fazla.
Sırnaşma. Sırnaşma.
Tamam. İkimiz de bu anı hafızalardan siliyoruz. Tamam mı? Ben onun yerine çok güzel ben koyacağım. Ben de. Ama abini ne yapacağız?
Sen onu merak etme. Ben bakarım bir çaresine. Yapma. Ah hala ya.
İyi misin?
İyiyim.
Yine yaptın. Çok önemli bir şey oldu ve sen beni bunun dışında bıraktın. Neden?
Utançtan.
Gel buraya salak. Senin utanacak bir şeyin yok.
Ya ben kimsenin malı değilim, anladın mı? Beni kimse kimseye veremez, kimse kimseye satamaz.
Sen böyle bir şeye izin verir misin? Hayır. Değil mi? Tamam, peki ne yapmaya karar verdin?
Ya o eve sadece annemle Ali için katlanıyordum. Ama artık annemin güçsüzlüğü yüzünden hayatımı mahvetmek istemiyorum.
Ben günlerdir bunu yapmanın bir alternatifini düşünüyorum ki bu onlardan hiçbiri değil.
Ama madem kader böyle, ona göre eğilip bükülmek lazım. Ben seni çok seviyorum. Çok fazla. Benimle evlenir misin?
Neden bir şey anlatmıyorsun diyordun ya. İşte bu yüzden. Sen hiçbir şeye mecbur değilsin, anladın mı? Kız iki ağladı diye evlenme teklif etmek ne demek ya? Saf mısın sen? Saçma sapan işler yapma. Ben kimsenin yükü değilim. Kendi sorunlarımı kendim hallederim.
Saf olan sensin. Sen benim halimi görmüyorsun. Sen benim sana ne kadar mecbur olduğumu bilmiyorsun. Beni nereden nereye taşıdın bilmiyorsun. Hepsini öğreneceksin. Sana hepsini anlatacağım. Ama yeter ki bana direnme. Yarın bizimkilerle konuşacağım. O Musa da Zafer de artık bizim için bir sorun olmaktan çıkacak. Güven bana. Ben senin artık üzülmeni istemiyorum. Anlıyor musun? Artık biz varız. Sen yok, ben yok, biz varız. Asma artık yüzünü.
Neyse hadi hale gelecek. Toparlamam lazım buraları. Hadi kalk hadi.
Tamam, tamam. Bu arada ben de seni çok seviyorum.
Hadi.
Bana bak, sakın cengaverlik yapayım deme, Musa'ya beraber gideceğiz.
Tamam.
Söz ver bakayım, söz vermedin hala.
Tamam baş belası. Söz söz.
Seni çok seviyorum.
Ben de. Tamam hadi git. Hadi hadi.
İşte beklediğim an. Gelmeyeceksin diye çok korkmaya başlamıştım.
Nasıl oldun? İyi misin?
An. Benimle ne konuşacaktın? Onu kaçırdım, tek sıkıntım o.
Ozan, sana bunu yapan Musa. Ben onu şikayet etmeye gittim ama...
Kokunu o kadar özledim ki. Çok özledim. Ağrım vardı, şu an geçti. Yemin ediyorum. Yani abartmıyorum gerçekten. Benim ilacım sende demek. Beni affettin mi? Bana onu söyle, gerçekten başka bir şey duymak istemiyorum. Her şey çok güzel olacak. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum.
Ya hoca ağla diyor, tamam mı? Yani o an ağlamak gerekiyor. Ama ben yapamıyorum ya. Beni bir gülme krizi tuttu. <laughs> Görmen lazım. Bir de o aralar seni düşünüyorum. Aklımda sen varsın. <laughs> Sonra sınıf gülmeye başladı. Ya kimse duramadı. <laughs> Görmen lazımdı. Hayatım, beni dinliyor musun?
Dinliyorum. Seni uzun zamandır görmüyordum ya. Sana bakmayı çok özlemişim. Bak işte böyle zamanlarda da beni ağlama tutuyor. Onu ne yapacağız hocam?
Asıl sen beni anladığın için, kendim olmama izin vererek sevdiğin için sana teşekkür ederim. Ben her gün sana birazcık daha aşık oluyorum. Bu ne olacak hocam?
O zaman bu ortak başarımızı bir akşam yemeğinde kutlayalım derim, ne dersin?
Olur.
<clears throat> Kim bu münasebetsiz?
Efendim baba?
Ozan neredesin?
Dışarıdayım baba.
Ben de dışarıda olduğunu fark etmemiştim. İyi dinle. Akşama yemekte önemli misafirlerimiz var. Şu Aksun İpliğin sahipleri. Ortaklık meselesini konuşacağız. Senin de burada olmanı istiyorum. Şirketi ilgilendiren her konu seni de ilgilendiriyor, değil mi?
Tamam baba, gelirim. Of ya.
Aşkım, aşkım tamam. Tamam yarın çıkarız. Bir şey olmaz.
Ya yarına kadar ben nasıl dayanacağım? Of.
Hadi hadi. Sen şimdi yetişemeyeceksin. Daha beni bırakacaksın. Hadi. <laughs>
Tamam. Hiç istememekle beraber. Ne güzel iyiydik ya. Hocam hesabı alabilir miyiz ya? Huzurluydu da burası. Bak böyle baş başa falan. Güzel. Dur biraz daha seveyim seni. Seni çok özledim, çok özledim. Ay ay.
Anlaşıldı. Odama kadar bırakacaksın galiba.
Kulağa fena gelmiyor bence. <laughs>
Ozan. Çok kötüsün.
Ne kötüsü be? Aşığım sadece.
Anlaşıldı.
Ha.
Kovmadan gitmeyeceksin. O yüzden hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
<laughs> Tamam, tamam. Of, akşam şimdiden zorlaştı. Bana mesaj atıyorsun. Böyle çaldır, kapat, bir şeyler yap. Tamam mı? Bir şey söyleyeceğim bir de, seni seviyorum.
Hadi Ozan hadi. Ozan?
Aşkım. Sevgilime iyi geceler demeden gidemezdim eve. Ayrıca sana çikolata getirdim. Tatlı ye, tatlı uyu. <laughs>
Ya kıyamam. Bitmiş görünüyorsun.
Pestilim çıktı o derece. <laughs>
E gelsene içeri.
Gelirsem hiçbir kuvvet beni içeriden dışarı çıkartamaz. <laughs> O yüzden daha mesaim bitmedi çünkü gitmem lazım malum. Evde patron rapor bekler.
Bunlar benim yüzümden oldu değil mi? Zafer'e para verdin diye.
Hayır. Bu tamamen benim hırsım. Bir an önce şirkette söz sahibi olmak istiyorum. Yani özgür olmam lazım. Malum daha aile kuracağım.
Hayatım, nereden çıktın sen?
Şapkadan.
Umut, ne dedim ama ben sana? Ne istedim?
Hayatım iyi ki geldin. Mızmızlanıp duruyordu ya.
Aptalım ne de olsa.
Çok özlemişim.
Ben de seni çok özledim. Seni görmeden eve gidemezdim.
Vallahi dondurma dediğim böyle olur. Biz yıllardır ne yiyormuşuz acaba? Ay Ozan, Allah ne muradın varsa versin.
Verdi zaten. Çok affedersin ya. Gerçekten ben şu an kendimi şey... Gel, gel.
Bir daha olmasın ha.
Evet, tamam, doğru.
Aslında böyle kıskanman da fena değil bir yerde. <laughs>
Tamam. Tamam, hadi gidelim. Canım.
Bir sorun mu var?
Ya biraz gergin bir gündü. Böyle çok elektrikliydi yani. Şu an topraklanıyorum Farsay. Hı?
Al benden de o kadar. Hadi bir daha sarıl o zaman.
Ah, gel buraya. Sana ne oldu ya?
Sorma ya. Duygu Hanım işten ayrıldı. Hakan Bey var ya nasıl gergindi. Çok kötü bir ortam vardı bugün iş yerinde ya.
Duygu işten mi ayrıldı? İyi de Duygu buranın demirbaşları gibi bir şeydir yani. O nasıl işi bırakmış?
Bilmiyorum ki. Ben veda bile edemedim. Son zamanlarda zaten zar zor barışıyordu yıldızımız. Yanına bile yaklaşılmıyordu. Ama gitti işte.
Tamam hadi şimdi konuşmayalım bunları ya. Gel. Gidelim rahat rahat keyfimize bakalım. Önce bir taksi bulmamız lazım.
Araban nerede?
Şey yani trafiğe takılayım falan istemedim. O yüzden almadım. Neyse. Aa, taksi! Gel.
Hadi kalk. Hadi kalk kalk. Nikah tarihi almaya gidiyoruz. Hadi. Hadi.
Ne diyorsun Umut? Ciddi misin? Ne yani?
Bilmiyorum, eğer bir şüphen varsa söyle. Ama yoksa hadi.
Beyaz bulutlar geçiyor üstümüzden. Yaşayan her şey sende çiçek açmış. Boşuna beklememişim bunca zaman. Yaşadığım her şeyin bir nedeni varmış. Beklemediğim bir anda girdin hayatıma. Sana sarıldığım gibi sarıl bana. Sen geldin, bahar geldi. Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak.